Efendi Hazretlerimiz sefere giderdik. Gideceğimiz zaman böyle bir yere bir hafta on gün gideceğimiz zaman Efendi Hazretlerimiz gelirdi. Fikri Efendi'ye derdi ki sen burada olunca camide ben rahat ediyorum. Rahat gidiyorum. Gözüm arkada kalmıyor. Ben buna birkaç kere şahit olmuş bir kardeşinizim yani. Ee, böyle bir şey yayıyorlar işte mihrap boştu vesaire. O mesele de öyle değil arkadaşlar. Fikri Efendi Hazretlerimizin emekliliği gelmişti. Efendi Hazretlerimiz tabii çavuş başındaydı malum. Tabii biz Fikri Efendi Hazretlerimizin emekliliği gelince kim imam olsun diye heyetimizde istişareler yaptık. Orada birkaç isim üzerine e, konuşuyorduk. İşte Ali Ulvi Hocam var, birkaç isim vardı yani böyle. Derken tabii haneden dediler ki işte Selahattin Hocamızı biz şey yapacağız filan. Biz de olur dedik, itiraz etmedik. Gittik, Efendi Hazretlerimiz Selahattin Hoca'yı buyurdu. O zaman Efendi Hazretlerimiz tabii Fikri Efendi zaten emekliliği gelmiş, ayrılıyor. Efendi Hazretlerimiz buyurmuşlar ki mihrap sahibini buldu. Mihraba adam arıyoruz ya, yani o olsun bu olsun, Efendi Hazretlerimizle görüşme de yapmıştık bununla ilgili. Yani orada boş olan mihrap